Hokus pokus. Elsa'nın sarayı çok sıcak ülkelere gitsin. Ah, ne oluyor? Ay ne oluyor böyle? Ay inanmıyorum. O da ne? Ay saray havalanıyor. Ay saray uçuyor. Ay inanmıyorum Elsa. Ha, ay o da neydi öyle? Ha, maşalar bana mı geldiniz? Ay ne kadar iyi oldu. Ben de evde tek başıma çok sıkılmıştım. Hayır hayır küçük cadı, biz sana gelmedik. Biz Elsa'nın buzdan sarayına gidiyoruz. Orası senin sarayından çok daha güzel. Ay evet evet. Oranın buzdan merdivenleri var. Çok güzel kayılıyor biliyor musun? Orada biz çok eğleniyoruz. O yüzden sana gelmeyeceğiz. Senin evini sevmiyoruz artık. Ay, senin evinde hiçbir şey yok. Ay Elsa'nın sarayı çok güzel, öyle değil mi kardeşim? Ay evet evet. Ay, çok güzel, hadi gel. Gidelim yavaş yavaş. Ne? Elsa'nın sarayı mı? Uf, görürsünüz siz. Onun sarayı daha güzelmiş. Hiç de bile benim evim daha güzel. Onunkinden de çok daha güzel. Baksanıza ne kadar güzel, rengarenk. Onun sadece masmavi bir buzdan evi var. Ama siz görürsünüz. O sarayı ben şöyle güneşli bir yere götürüp eriteyim de görün bakalım siz buzdan sarayı. Maşa hadi gel birazcık parkta oynayıp öyle gidelim. Ay tamam tamam, zaten saat daha çok erken. Hop şuradan kayalım, hadi sırayla. Hop ben kayıyorum, hadi gel arkamdan. Ay şimdi önden ben gideceğim, sen benim arkamdan gel. Tamam tamam hadi kay. Ha, Maşa burada ne var acaba? Ay niye burası kapalı? Hadi gel bakalım mı? Gel gel açalım, ben de çok merak ettim. Oh, burası hiç kapalı olmazdı. Ha, o da ne? Ay çok güzel. Baksana burada şeker var Maşa. Ne şeker mi? Ay hem de en sevdiğim portakallı şeker. Ay hem de iki tane. Hadi gel bunları da yiyelim, ondan sonra gideriz. İyi, çok da güzelmiş şeker, öyle değil mi? Ay, evet evet çok güzelmiş. Hadi Maşa artık gidelim. Çok geç olmaya başladı. Ay gidelim gidelim kardeşim. Elsa bizi bekliyordur. Maşa baksana, Elsa'nın kapısı açık. Ha, bizi gelecek diye kapıyı açık bırakmış. Hadi gel ona girip sürpriz yapalım. Elsa, Elsa neredesin? Ha, buradayım kızlar, yukarıdayım. Ha, işte oradasın. Ay biz de geleceğiz yukarıya, biz de geleceğiz. Hem merdivenlerden inerken de kayarız. Ha, Elsa ne yapıyorsun? Ha, kızlar ay, ayağım kaydı. Düştüm. Ha, Elsa ay, bir şey oldu mu? Ay yok yok kızlar, merak etmeyin, hiçbir şey olmadı. Hadi gel Maşa, biz yukarıya çıkıp merdivenlerden kayarak inelim. Hop, dikkat edin ama kızlar, olur mu? Merak etme sen Elsa. Uuu, ay bu buzda kaymak ne kadar da güzel.
Ay ben de geliyorum, çekil Maşa. <laughs> Ay çok eğlenceli öyle değil mi? Ha, ben Elsa'nın koltuğuna oturacağım. Ha, biliyor musun Maşa, bu koltuk yükseliyor. Nasıl? Bak şimdi bak bak. Ay dur yapamadım. Hop bak gördün mü? Ne kadar da güzel öyle değil mi? Ay ben buraya da çok yakıştım. Bakayım. Ay evet evet. Ay ben de oturacağım, ben de oturacağım oraya. Hadi in Maşa. Hadi bakalım sırayla, sıra bende. Hop işte ben de oturdum. Kızlar dikkat edin, dikkat edin de düşmeyin olur mu? Her yer çok kaygan biliyorsunuz. Ha biliyoruz Elsa, biliyoruz. Ay, şunlara bak nasıl da eğleniyorlar. Demek benim şatomdan daha güzel öyle mi? Şimdi ben bu şatoyu şöyle güzel bir güneşli bir yere taşıyayım da siz görün. Ay, şato deyince kızların halini çok merak ediyorum. Ay, şöyle yavaş yavaş ineyim şuradan. Ay ne kadar da kaygan burası böyle. Bakalım kızlar, siz bu buzların içinde fazla üşümüşsünüzdür. Sizi şöyle sıcak bir yere taşıyayım da görün. Hokus pokus. Elsa'nın sarayı çok sıcak ülkelere gitsin. Ah, ne oluyor? Ay ne oluyor böyle? Elsa, Elsa bir şeyler oluyor. Ne yapıyor? Yardım etsene. Kızlar hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Ay inanmıyorum. O da ne? Ay saray, saray havalanıyor. Ay saray uçuyor. Ay inanmıyorum Elsa. Ha, ay o da neydi öyle? Ay ne oluyor? Ay Elsa ne oldu? Bir şeyler yapsana. Ay öyle yattın kaldın orada. Ay ben çok korkuyorum. Ay kızlar, kızlar durun, ben de hiçbir şey anlamadım. Şimdi çıkıp dışarıya bir bakacağım. Bekleyin burada beni, hiçbir yere kıpırdamayın. Ha, burası da neresi böyle? Ay ne kadar sıcak. Ay inanmıyorum. Ay sarayım. Ay sarayım. Sarayım bu sıcakta eriyecek. Ay biz buraya nasıl geldik? Ay kızlar, kızlar. Kızlar dışarısı çok sıcak. Bu sıcakta benim sarayım asla durmaz, eriyecek. Ne yapacağız şimdi? Ha, o da ne? Ay sarayım yavaş yavaş erimeye başladı işte, gördünüz mü? Ben demiştim size. Oh inanmıyorum. Ay, ay kafama düştü. Ay inanmıyorum. Ne yapacağız? Sarayın altında kalacağız. Kaç Maşa kaç. Ne yapacağım şimdi ben, ne yapacağım? Aa, ay o da ne? Ay imdat imdat.